Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin ilanından 3 yıl önce, yıl 1920. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış bir millet, özgürlük ve bağımsızlık için daha büyük bir mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'na başladı. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yurt savunmasına göğsünü siper ettiler. Ancak bağımsızlık ve millet egemenliği için atılması gereken çok önemli bir adım vardı. Milletin temsilcilerinden oluşan meclisin açılması. O meclis Ankara'da toplanacaktı. O gün geldiğinde Ankara'da büyük bir coşku vardı. Açılış tarihi 23 Nisan 1920 olarak açıklandı. Mustafa Kemal ve beraberindeki milletvekilleri önce Hacı Bayram Camii'nde cuma namazı kıldı. Ardından da dualarla ilk meclisin açılışını gerçekleştirdi. Aynı gün meclisin adının Türkiye Büyük Millet Meclisi olmasına karar verildi. İlk konuşmayı yapan Sinop Milletvekili Eşref Bey, meclisin açılışını şu sözlerle bildirdi. Milletimizin iç ve dış tam bağımsızlık içinde alın yazısının sorumluluğunu doğrudan doğruya yüklenip kendi kendisini yönetmeye başladığını bütün dünyaya ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum. 23 Nisan 1920, Türk milletinin iradesini temsil eden, egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğunu kabul eden 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Bir milletin kaderinin değiştiği 23 Nisan günü Türkiye'nin ilk resmi bayramı olarak ilan edildi. Bu tarihi gün 1922'den itibaren Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Bu ilk kutlamalar Ankara'da yapıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün desteğini almış olan Himaye-i Etfal Cemiyeti, yani Çocuk Esirgeme Kurumu, 23 Nisan 1923'te yetim çocuklara yardım için harekete geçti. Böylece 23 Nisan çocuklarla özdeşleşti. Çocuk Bayramı kutlamaları ilk olarak 23 Nisan 1927'de Atatürk'ün himayesinde başlatıldı. 23 Nisan 1929'da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti. 1981'de kabul edilen 2429 sayılı kanunla bayramın adı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı oldu. Misafir ülkelerden gelen çocuklarla birlikte her geçen yıl daha da büyük coşkuyla kutlanıyor. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, ulusal egemenliği armağan ettiği çocuklara şöyle seslenmişti. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.